Selamun aleyküm sevgili izleyicilerim ve takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Zula'yla geldik, bu akşam Zula oynayacağız. Kim var? Berkay'a var arkadaşlar, Kasap Hasan. Ee, rekabet giriyoruz. Haritayı rastgele yaptık. Hangi harita gelse onu oynayacağız arkadaşlar. Kasabın <clears throat> aleyküm selam Kasap Hasan.
Selamünaleyküm. Yayıncılar, izleyicilere de selamünaleyküm diyelim.
Tamam, onların yerine de alıyorum zaten. Havada kalmasın diye yaptık kardeş.
Yaşa, yaşa,
Adamısın.
yaşa. Zula be abi. Dünyanın en güzel oyunu.
Zula ya.
Bu akşam dünyanın en güzel oyununu oynayacağız.
Aynen öyle. Aynen öyle oğlum. Oğlum Zula'dan başka oyun mu var lan?
Dünyanın en güzel oyunu diyorum ben sana. Daha ne diyeyim?
Adam elli kilo alıyor, hemen uyarı atıyor. Hile misin lan sen?
Uyarı attı bana. Ulan hile uyarısı da almadık demeyiz be.
<laughs>
Bak hile gibi oynuyorum. Düşün yani nasıl iyi oyuncu olduğumu Zula bile farkında ama sen bunun farkında değilsin.
Çünkü sen bir incir ağacısın.
Evet. Ne sen bunun farkındasın ne Zula farkında. Yazıklar olsun. Bana hile uyarısı verdi arkadaşlar. Bu Zula elli bire dört vurdum. Sniper maçında Nemrut'ta. Bana K D oranın orantısız dedi. Ulan ölürken niye bana K D oranın orantısız demiyorsun?
Ha.
üç vurup yirmi öldüğümde, üç vurup yirmi öldüğümde seni çok vurmuşlar birader, sende bir sıkıntı var niye demiyorsun?
Hayırdır sen sen niye ölüyorsun?
Şimdi burada ağzımı bozmak istemiyorum.
Senin karşına senin karşına yanlış adamları koymuşuz. Çok ölmüşüm, kusura bakma demezler.
He, o zaman çok ölmüşsün kusura bakma bu maçta ağzına sıçtılar senin demez. Şurada iki tane adam vurdu gözüne kaldı Zula'nın. Yazıklar olsun. Buradan da bu sistemimi. Kimdi bunların? Şişman vardı bir tane, sonradan zayıfladı. Neydi bu oyunun şeyi?
Bilmiyorum ki.
Kap-, kaptan mı? Kaptan. Kaptana buradan sesleniyorum. Bunu kaptana iletin. Kaptan.
A T Kaptan A T X mi öyle bir şeydi.
He, kaptan yapma. Tutasın saptan. <laughs> Yapma böyle.
Aha.
Aha en sevdiğim harita geldi.
Vallahi. Vallahi de en sevdiğimiz harita. Hem de burada.
Bak şimdi içimizden geç.
Bak ama bak bak bak.
Başladı çabuklarım.
Evet. Bak bak. Bizim takıma baksana. Bu boş beleş sen misin lan?
Takım mı? Cinayet.
O zaman Hisar ticaret.
Ne?
Cinayet cinayet.
Dört kişi, dört kişi başlatıyor. Bak görüyor musun maçı? Şimdiden daha başında maçın dört kişiyiz. Hiçbir şey yokken şimdi gereksiz yere dört kişi oynar.
Lan oğlum buraya ben buradan atlamak istiyorum. Lan üşenmedin oradan buraya kadar koştun mu lan?
Koştu be.
Adam bizim base'e kadar koşmuş ya lan Berkay. Hiç utanması da yok.
Vallahi koştu. Bir de ateş ediyor.
Ya hadi be, başlayacaksan başla be oyun be.
Dur oğlum adam gelmeden. Saniye dolduruyor maalesef.
Dört, dört kişi başlayalım, ne olacak? Al işte.
Al. Al oyna.
Bomba bölgelerini koru.
Ne oldu Zula? Sizi dört kişi başlattık, kusura bakmayın.
Bana bana şimdi çok iyi oynuyor mu ya? İki kişilik muamele yapıyorlar ondan. Sen diyorlar iki kişilik de oynatsın. Aslanım benim, koçum benim.
Aha A'da da teksin. Allah sıkı tut daha iyi.
Hop. Dakika bir gol bir bomba gitti.
Bir tane de ben aldım.
Bir kişi kaldı.
Bir kişi de
Aha.
Zula kazandı.
Berkay. Sen bu akşam ban yiyeceksin galiba ha.
abi.
Bomba
Kaşınıyorsun.
Galiba öyle gözüküyor.
bölgelerini koru.
Beni banlamak için Zula, beni banlamak için elinden geleni yapıyor.
<laughs>
Adam vurdurtuyor bana.
Bak senin bir kaşıntın var, sen ban yiyeceksin.
Dağa taşa sıkıyorum, adamlar ölüyor. Hiç gereksiz yere.
Niyetim adam öldürmek değil. Aha.
Bak bombaya bombaya adam ölüyor falan filan oluyor.
Oha.
Ya.
Girdiler kısa. Hasan ne yapıyorsun içeride abi?
Kaldım be burada be, kaldım. Yerimizi de belli ettik. Neyse sıkıntı yok. Buradan şimdi osurttum onu. Hop geçin. Aha.
Gladio kazandı.
Ee, şimdi kızdım ama işte. Abi uzun şeyden ne bu A'dan hemen girin.
Bomba bölgelerini koru.
Dalın hemen.
Adam A'yı tutmaya gidiyor abi. A'ya girmiyor ya. İçeriden A tutacak beyimiz ya. Şimdi ben gelmiyorum oraya. Ne yapıyorsan yap bakalım hadi.
Dört adam vururum çok çok olacağı o be. Ne olacak?
Aha da bu.
Bir.
Bir kişi kaldı.
Nerede lan bu, altta mı?
Lan lan. Lan A kapı arkasına pusmuş. Kapının arkasına orada Hasan. Bak girdi içeri. Oğlum söylesen.
Ya bu herif. Aman lan. Vurdu.
Zula kazandı.
İyi iyi.
Anne.
Dört kişi kazanırsak bu maçı
Bomba bölgelerini koru.
iyidir. Abi A gelsenize be. A niye gelmiyorsunuz be?
Yo ben daha gelmem. Aha bize biri geldi lan.
A gel, geldi bizim beşinci. Teşrif etti.
Meteran geldi.
Beşinci teşrif etti bizim. Sağ olsun. Lan arkadaş şu herifi bir vuramadım ya.
Tek başınasın.
Uzun da canı az.
İki kişi.
Site'da site'da. Geldi oğlum.
Lan oğlum bir durun lan.
Aynen.
Gladio kazandı.
Bir durun lan. La bir durun oğlum.
Bomba bölgelerini koru.
Sıkıntı yok.
Zula bizi dört kişi başlattın.
Buna rağmen iki iki. Burada el vermememiz lazım.
Bu adam sonradan nasıl girdi abi maça? Ben anlamadım. Asya'dan mı bağlanıyor acaba?
Ulan arkadaş bombalara ölüyoruz. A'ya giren yok ya.
İki kişi tam kafadan.
Helal.
E, A'da kimse var.
Zaten o girdi oynamıyor ki. Öldü mü ya da?
Bir kişi kaldı.
Ölmüş.
Bu da mı A'ya lan?
Bizim adam arkalıyor. Çamaşırda var.
Zula kazandı.
Arkalama.
Nereye pusmuş lan? Buraya.
Çamaşır. Ne?
Bomba bölgelerini koru.
Tövbe estağfirullah. üç üç olursa maç gider ha.
İki kişi.
Bak biri çamaşır, biri kendi merdiveninde Berkay.
Kendi merdiveninde ya.
Sarıya pus, sarıya pus, sarıya pus. Hah buradan bak.
Ah be canı çok az be. Ya bu ne yapıyor? Ah.
Zula kazandı.
Bu sniper oynamayı bilmiyor ha.
Bilmiyor evet. Ama oynuyor. İnatla oynuyor.
Bomba bölgelerini koru.
İnadım inat dediğim olacak. Bu arada doksan gün susturma yedim arkadaşlar. İyi niyetimden dolayı. Lan ne oluyor oğlum? Lan biri A'ya girdi galiba. Şey B'ye.
İki kişi, bir kişi kaldı. Tam kafadan.
Vurdun mu onu?
Vallahi B'de birini aldı. Lan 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 çamaşır çamaşır canı yok.
Çamaşır girmiş.
Canı yok çamaşır. Git al o kili. O kili almadan gelme.
Aha.
Zula kazandı.
H S attı şans.
Ya Berkay.
Şans. H S attı bu abi.
Bomba bölgelerini koru.
Kazanacağız kazanacağız bu maçı.
Şansına Sokramenço. İki el aldı oğlum adamlar. Oraya geçince bizdekilerle giremezsek ne yapacağız?
Yok be oğlum, sen ne anlatıyorsun be? Sen ne anlatıyorsun be dayı?
Berkay çık abi, şu kapı ağzından durma ya.
Kırdım birini ama.
Bir kişi kaldı.
Abi ağzıma et.
Ya bizim adam nereye bomba atıyor abi bu? Turan ne yapıyor bu sonradan giren ya? Hiç girmeseydi daha iyiydi vallahi ha. Vallahi girmeseydi daha iyiydi. Kendi base'inde. Çamaşırda, mavide.
Abi ooo.
İnşallah çıkacağım ya. Tara tara oraya la. Aha, aha. Aha aha ulan vallahi şans var. Aha hadi.
Lan.
Nasıl E S gidiyor işte, gördün mü? Ya hadi be oğlum git ya. Abi bunlar
Zula kazandı.
Canı da yokmuş.
kör topal kazanıyoruz ama öbür tarafta çok zor işimiz. Ben sana söylüyorum bak.
Aynen öyle. Biraz da silah değiştirelim ya.
Bomba bölgelerini koru.
Bizim takıma bak ya, Nuh'un gemisi gibi ya. Var mı giren neden? Pokemon. Hadi be, alt var. Geri alt. Geri kaçtı, geri kaçtı. Geri kaçtı. Mallığıma öldüm.
Kapı gelecek, mecbur gelecek kapı.
Bizim bir adam onların base'ine. Gir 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 girin abi. Destek verin adama abi. Bak öldü adam.
Nerede öldü?
Gösterme Hasan, sakın ölme Hasan. Bu sniper Hasan. Sniper. Boşa ateş edeyim. Atla aşağı atladı, aşağı atladı. Kaçıyor.
Asist kralı. Zula kazandı.
Nereye kaçacak be? Nereye kaçacak be? Nereye kaçacak?
İnan da hazır mısınız diye biz videomuzu bile yaptık.
Kim?
İnan.
Oo, eşek ölecekse
Bombayı kur ve patlat.
Hiç.
mabadı gülecek.
Eşek ters gördek. Yok öyle değil oğlum. Eşek ters dönecek de büllüğü güneş görecek.
E işte.
Hop keşanlıyım. Aman olar mı? Bir bomba atıyorlar ya, bomba derim sana.
İki kişi.
Aldım iki.
Aha kapıdan öldüm lan. A girmemiz lazım.
Hadi abi girseniz A'ya. A'da bu.
B girdi adam, B girdi. B girdi.
A'da bu adam, A'da. Söyle abi mikrofonla sesli konu.
Zula kazandı.
Ne söylüyor?
Kazan.
Ne tarihi fark mı?
Bombayı kur ve patlat.
Keleş alayım bakayım nasıl keleş.
Aman tanrım dedim.
Aman tanrım dedim.
A'ya giriyorlar. Gir gir gir.
Ya çekil kapıdan, bloklama be. Bloklama be.
A siktir. Adamın hedefine giriyoruz.
Keleş çok sekiyor be.
<clears throat> Bak köprü bakmıyor ha.
B gitse gider de ya.
Yok lan, B'de sniper var. <clears throat> Boku yedik ya.
Yok be.
Ya ne onlar geliyor ne bunlar gider şimdi, izle.
Tabii.
Böyle bunları izle. Şu biraz daha hareketli, şuna bak. Ah.
Önündeki adam vuramıyor bak.
Gladio kazandı.
Abi ölmeyelim.
Durdunuz mu oğlum? Durdunuz mu oğlum?
Bombayı kur ve patlat.
Ölmeyelim. Yoksa bunlar
A'ya çıkalım. Berkay ben A'ya çıkıyorum abi.
abi çok kalabalık tutuyorlar ha.
Önümden çık, önümden çık, önümden çekil.
Şuraya A'ya bir bomba sallayayım.
Çıkın be abi şu kapıdan ya.
Ya sisin içinden tarayıp tarayıp duruyorlar ya.
Kardeşim ben yazamıyorum. Şu adamları bir yönlendirsenize. Sinirlenmeye başladım gene.
Ya bekleyecek bunlar base'de be abi sniper'lar.
Yani sinirlenmeye baş. Yaz adamlara beklemeyin de. Bir şey de.
Ya beklemeyin beyler base'de ya. Dalın ya.
Ya sığıra.
Gel alttan gidelim biz ya. Ya bu kill almanın peşinde bunlar, maç kazanmanın peşinde değil ki.
Gladio kazandı.
Böyle oyun mu olur?
Maç gider böyle. Böyle maç gider. Alttan gitme,
Gider tabii.
Bombayı kur ve patlat.
altı tutuyorlar. Korkudan vuramadım diyor. Kendileri.
Sığırlığından vuramamış olabilir misin acaba? Ben dalıyorum abi alttan.
Ya hadi be. Alt canları yok Berkay. Adam yok.
Ya öl be. Heh, burada.
Adam yokken niye ateş ediyorsun? Alt bizim adam B'ye girdi.
Ya beklemeyin Allah.
Bizim adam B'ye girdi.
Kur bombayı kur kur kur. Ya bekleme şu base'de be geri zekalı herif.
Gladio kazandı.
Şunlara ya snip salsınlar. Oğlum bu kadar mal bir takım görmedim lan ben.
Bombayı kur ve patlat.
Berkay dayanamadı, küfür etti.
Abi nasıl dayanacağım ya? Bir el alacağız altıcı ya.
Yukarı kim bakıyor?
Kimse bakmıyor ya.
Tek başınasın.
Ya piç aşağı atlamış. Bak sağında sağında Kamil abi. Oradan he.
Lan ben ona o kadar attım.
Sağına geçti biri. Geçti biri.
İki kişi.
Ya oğlum merdivenden nasıl vuruyor ya?
Gladio kazandı.
Ya şu A'ya bir giremiyoruz ya.
Bombayı kur ve patlat.
Nerede öldü adam? Bizim adam B'ye geçmiş.
Geçmiş mi? Ya sisin içinden tarayarak burada. Ay şansına sıçayım ya. Ya B'ye gidiyorlar da bomba kur. Oğlum B'ye kadar girdin, kursana bombayı madem. Kaptan.
Adam var burada adam.
Şeyde.
Dur.
Solunda canı az onun. Burada onun. Ha, abi kurun şu bombayı be.
İki kişi. Bir kişi kaldı.
Bak hala B'de bekliyor Turan. Bu tam mal lan bu. Turan sen mal mısın oğlum? Gitsene adamlar B'de. Neyi bekliyorsun burada?
Nerede öldü bu?
Sığ. Benim sesim gitmiyor mu? Ya B'de.
Ya
Ya bizim base'de bekliyor bu mal amına koyayım ya.
sekiz yedi oldu, maç gidecek.
Ya bu salakla nasıl kazanacağım abi baksana.
Reportla bu oyunu sabote ediyor de. Reportla bunu. Desene videodayız diye. Videodayız. Bu rap, bunu kanka şey yapıp atalım ya şeye. Alalım S S'sini bunu.
Ya buna geri zekalı diye buna bir şey yapmazlar. Geri zekalı muamelesi yaparlar. Aptal derler geçerler.
on saniye var. Abi sen ben
Baksana.
Gladio kazandı.
Ay amına. İş başa düştü Dayko. Yapacak bir
Bombayı kur
Ben sinip alıyorum.
şey yok.
ve patlat.
Sinip alıyorum Berkay.
Alma alma alma.
Aldım bile abi. Köprü köprü bakacağım.
İki kişi.
Lan oğlum bana ping girdi. İki kişiyi de aldım ama. B'ye girin abi. Bana ping giriyor. Bak bak bak. Aa, B merdiven adam var.
Vuruyorum ben B'ye B.
B merdiven adam var diyorum oğlum.
Bomba kuruldu.
Arkamdan gelmezse.
Ya geliyor Berkay, geliyor. Oradan geliyor. Oradan geliyorlar Berkay, gösterme. Geldi sağında orada. Ya abi sen ölme daha.
Ne yapayım Ya tara. Yetişeme lan.
Lan neye yetişemiyor oğlum?
Ne versin ya.
Reportladınız mı o giden şerefsizi? Niye bıraktı lan bu?
Zula kazandı.
Oğlum niye bıraktı bu? Oğlum ne oluyor ya?
Ne bileyim.
Bombayı kur ve patlat.
Zula muhteşem bir oyun ya. Aa, adam kendini patlattı. Ne oluyor oğlum ya?
Bizimki de oyundan düştü.
Bizimki düşsün zaten abi.
Zaten hiç girmemesi lazım yani.
Bizim adam B'ye geçti. Ya pink kere ağzına senin ya. Berkay A'ya kuracağım ha. A'ya kuracağım.
A'ya mı kuracaksın?
Yok öldüm. Abi bana, bana niye ping giriyor ben anlamadım ya. Bak oyun donuyor abi. B'ye kur.
Evet, biliyorum da.
Biri kendi base'i gelecek, dikkat et.
Bomba kuruldu.
Ha oraya dikkat et. Sen de oyun donuyor mu? Kaldı iki can.
Ya bu ne amına koyayım?
Dur dur dur. Söyle göstermesin, göstermesin. Göstermesin.
Oyala oyala. Bir canım var zaten. Aha burada.
Zula kazandı.
Hele şükür ya. Kanser maçı ya.
Maçı kazandın.
Ya amına.
Oğlum küfür etmeyin argidişler.
Etmedim amınıyım dedim be.
Arkadaş bir video çekeceğiz burada, sinir hastası olacağız ya. Vallahi billahi ya.
Hakikaten.
Bu Zula adamı sinir hastası eder ya. Oyun donuyor, bir şeyler oluyor, ben anlamadım ya.
Dünyanın en güzel oyunu bu abi.
Zula çek abi, Zula çek abi. Al sana Zula abi.
Abi bu Zula'nın neyini beğeniyorlar?
Hasta edecek bizi ya.
Ben anlamadım.
Neyse arkadaşlar, pek keyif almadık. Biraz sinir krizi geçirdik. Gelen adamlara bak ya bize.
Ya şu oyunu oynamayın, izlemeyin be abi. Vallahi yazık günah, emeğinize, zamanınıza yazık. Siz bilirsiniz gene de neyse.
Hani donmasından oyun oynayamadım ya. Son, son ellere doğru çok donmaya başladı. Neyse arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Maçı kazandık. Galibiyetle bitirmeyi başardık. Berkay'la ikimiz gene taşıdık. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın ve lütfen kanalıma abone olup beğeni atmayı da unutmayın arkadaşlar. Abanın yapıştırın abone butonuna. Kendinize iyi bakın.